Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde ağaç şemasını öğreneceğiz. Ağaç şeması yaptığımız incelemeler, araştırmalar sonucunda elde ettiğimiz verileri sınıflandırmak ve bu verilerin birbirleriyle olan bağlantılarını göstermek için kullandığımız bir şemadır. Şimdi bir örnek üzerinde gösterelim. Ben size mevsim şeması yaptım. Mevsimler biliyorsunuz çocuklar dörde ayrılıyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış ve bunlara ait bir de aylar var. Şimdi bakalım hangi mevsime ait hangi ay var? Bunları şemada göstereceğim. Öncelikle şemaya 4 tane ok çıkardım. Neden? Çünkü 4 mevsimim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Şimdi ilkbahar mevsimlerini ilkbahar bölümünün altına yazmam gerekiyor. Nedir bunlar? Mart, Nisan, Mayıs. Yaza geçiyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos. Ona ait ayları da yazdım. Sonbahara geçiyorum. Eylül, Ekim, Kasım. Ve kışa geçiyorum. Aralık, Ocak, Şubat aylarını buraya yazdık. Mevsim şemamız bu şekilde. Bu şemaların genel adı da neymiş? Ağaç şeması çocuklar. Bunu birçok alanda kullanabiliriz. Bir örnek daha göstereceğim. Evet çocuklar, başka bir konuyla ilgili bir ağaç şeması daha oluşturdum. Ağaç şemamın bu seferki konusu üçgenler. Üçgenler ikiye ayrılır. Ne yaptım? Onları ikiye ayırdım. Öncelikle açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler. Şimdi öncelikle ikiye ayırdım. Bakalım açılarına göre üçgenler kendi arasında kaça ayrılıyormuş? Bakıyorum 1, 2, 3'e ayrılıyor. Tekrar 3 tane ok çizdim. Şimdi açılarına göre üçgenler 1 dik açılı üçgenler, 2 dar açılı üçgenler, 3 geniş açılı üçgenler olmak üzere 3'e ayrılıyormuş. Kenarlarına göre üçgenlere baktığımda kaça ayrıldı? Onlar da 3'e ayrıldı. Nelermiş bunlar? Çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen olmak üzere 3'e ayrıldı. Şimdi bak en baştan alıyorum. Üçgenler kaça ayrılıyor? Önce 2'ye ayrılıyor. Açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler. Sonra geçiyorum tek tek inceliyorum. Açılarına göre üçgenler kendi içinde kaça ayrıldı? 3'e ayrıldı. Neydi bunlar? Dik açılı üçgen, dar açılı üçgen, geniş açılı üçgen. Geçtim kenarlarına göre üçgenlere. Kenarlarına göre üçgenler de kendi içinde 3'e ayrıldı. Nedir bunlar? Çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen. Sevgili çocuklar, peki ağaç şeması ile ilgili ne tip sorular gelebilir? Şimdi bir de onlara bakalım. Yine bir ağaç şeması oluşturdum. Bu seferki ağaç şemamda 2A sınıfı hafta sonu kursundaki dersleri tercih eden öğrencilerin şeması yer alıyor.
2A sınıfı 3'e ayrılmış. Demek ki 3 tane ders tercih edilmiş. İngilizce, Türkçe ve matematik. Şimdi bakıyorum, İngilizceyi tercih eden öğrenciler Ali, Hasan, Mehmet. Türkçeyi tercih edenler Melike, Bahar, Ali. Matematiği tercih edenler Murat, Selim, Salih, Mustafa ve Ayşe. Şimdi bakıyorum, buradan şöyle sorular gelebilir. Mesela kaç öğrenci İngilizce dersini tercih etmiştir dediği zaman sayıyorsun 1, 2, 3. 3 öğrenci tercih etmiştir yazmanız yeterli. Şöyle bir soru gelebilir. Hangi öğrenci 2 tane ders tercih etmiştir? O zaman neye bakacaksın? Aynı ismi arayacaksın. Yani Türkçe'de, matematikte aynı isim olabilir. İngilizce'de, Türkçe'de aynı isim olabilir. Şimdi bakıyoruz. Ali hem İngilizce dersinde var hem de Türkçe dersinde var. Ali iki ders tercih etmiş. Hangi dersler bunlar? İngilizce ve Türkçe dersini Ali İngilizce ve Türkçe dersini tercih etmiş olan öğrenci. Şöyle bir soru sorabilir. Toplamda kaç öğrenci kursa katılmıştır? O zaman sayacağım ancak şuna dikkat edeceğim. Ali iki tane ders tercihi yapmıştı. O zaman Ali'yi yalnızca bir kere sayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ali'yi sayıyorum. 8, 9, 10. Tekrar burada Ali'yi saymadım. Kaç öğrenci tercih etmiş? 10 öğrenci tercih etmiş. Peki Ali hangi iki dersten? Ali hangi iki dersten seçim yapmış? İngilizce ve Türkçeden kurs almış. Peki şöyle de sorabilirim. Matematik tercihi yapan kaç öğrenci var? 1, 2, 3, 4, 5. Mesela matematik ve Türkçe seçenlerin toplamı diyebilirim. O zaman ne yapacağım? İşte 5 ile 3'ü toplayacağım. Sorular da bu şekilde gelebilir çocuklar.